Bana göre çok sağlam çanta. Tek başına 56 buralara hiç gelmez. Adam dedi Almanya'ya dükkan açtım. 4 kilo bakiyesi vardı, 4 kilo daha verdi. Kaza yaptı, ondan sonra tamamen işi girdi. 3-4 sene çalıştı, sonra ayrıldı. 5 sene ara verdi, sonra beyefendi kendine başladı.
Onun taşları daha büyük, kocaman. Yani çelik boyutlu. Yani bunun gibi aynısı. Şey.
Bizim Türk
Altın her zaman yatırım olarak uzun vadede, kısa vadede alınan bir araçtır. Biz uzun vadede daha çok tavsiye ediyoruz tabii. Çünkü yatırımcısını daha çok sevindiriyor. Uzun vadedeki yatırımların daha sağlıklı olması için güvenli bir liman oluyor. Altın satışları tabii yazın sezonlarında artıyor. Bizim de satışlarımız artıyor. Evlilik, nişan gibi organizasyonlar işimize hareketlilik katıyor. Potansiyelimizi de yükseltiyor. Kış sezonunda daha da sakin, durağan geçiyor. Altın fiyatları son 2 yıldır ciddi bir yükseliş yaşadı. 2025 yılında da bu son 2 yıldaki artış olmayabilir. Daha durağan geçmesini bekliyoruz. Piyasa nasıl gelişir bilemiyoruz. Ama son 2 yıldaki artışı beklemiyoruz açıkçası. Bu durumda da yine uzun vadedeki yatırımcısını memnun edecektir her zamanki gibi. Altın uzun vadedeki yatırımcısını hiçbir zaman üzmemiştir. Yeni yılda da altın çok dalgalı olmayacaktır ama yine de durağan bir seviyede emin adımlarla yükselecektir. Yine yatırımcısını sevindirecektir. Biz altında çok dalgalanmayı sevmiyoruz. Hızlı düşüş ve çıkışlar bize çok gelmiyor fakat emin adımlarla ilerlediği zaman hem yatırımcısını hem de bizi sevindirmiş oluyor. Allah Allah. İçinden almayalım diye yaptı herhalde.
Ben diyor ben dayımı görse. Öğlen profesör.